Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün parabol konusunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi parabolü arkadaşlar iki bölümde inceleyeceğiz. Birinci bölümünde arkadaşlar önce tanımını yapalım parabolün. A değeri arkadaşlar sıfırdan farklı. A B C birer reel sayı. Y eşittir fx, ax kare, bx artı c fonksiyonu arkadaşlar grafiğine parabol denir. Burada arkadaşlar parabolde delta'nın önce durumlarını inceleyeceğiz. Hatırlarsanız delta b kare eksi dört a c olmak üzere. bir. Delta sıfırdan büyük ise arkadaşlar parabol x eksenini birbirinden farklı iki noktada keser. Yani bunu şöyle görselleştirebiliriz. Örneğin parabol arkadaşlar ne yapıyor bakın, x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Delta sıfıra eşitse parabol x eksenine tek noktada teğettir. Bunu da şöyle görselleştirelim isterseniz. Şöyle bir parabol örneği çizebiliriz. Örneğin x eksenini arkadaşlar bir noktada teğet. Delta sıfırdan küçük ise parabol x eksenini kesmez. Yani örneğin x ekseni bu eksen, parabol ya yukarıda kalır kolları yukarı doğruysa veya işte x ekseni olmak üzere kolları aşağı doğruysa da arkadaşlar x eksenini kesmeyecek. Her iki durumda da delta'nın sıfırdan küçük olması gerekir. Evet, bundan sonra arkadaşlar şimdi bir örnekle devam edelim isterseniz. Y eşittir x kare eksi dört x artı m artı bir parabolü x eksenini kesmediğine, kesmediğine göre m parametresinin değer aralığı nedir? Şimdi soru bu şekilde. Burada arkadaşlar x eksenini kesmediği için ne demiştik? Delta sıfırdan küçük. Delta arkadaşlar b kare eksi dört a c formülünden denklemdeki a değeri arkadaşlar yani x karenin katsayısı bir, x'in katsayısı b eksi dört, sabit terim yani c de m artı bir. Bu değerleri arkadaşlar getirip yerine yazarsak formülde eksi dördün karesi eksi dört, a'sı bir, c'si m artı bir sıfırdan küçük.
İkinci adımda arkadaşlar eksi dördün karesi on altı eksi dördü paranteze dağıtırsanız eksi dört m eksi dört sıfırdan küçük. on altıdan dört çıktı. on iki eksi dört m sıfırdan küçük. Dolayısıyla on iki küçüktür dört m. Buradan on iki bölü dört arkadaşlar üç yapar. üç m'den küçük. Dolayısıyla üçten büyük sayıların kümesi arkadaşlar m'in çözüm aralığıdır. Evet, geldik arkadaşlar. Şöyle bir alt başlıkla devam ediyoruz. Parabol grafiğinin arkadaşlar çizimine bakacağız. Dediğimiz gibi y eşittir ax kare bx artı c bir parabol denklemiydi arkadaşlar. Önce a sıfırdan büyükse, yani x karenin katsayısı sıfırdan büyükse parabolün kolları arkadaşlar kolları yukarı doğru bu şekilde. A sıfırdan küçük ise parabolün kolları aşağı doğru, yani bu şekilde bir parabol çizmeniz lazım. İkinci adımda arkadaşlar x eşittir sıfır için <clears throat> x'in yerine sıfır yazdığımız zaman y eşittir c. <clears throat> Y eşittir sıfır için ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin kökleri olan x bir ve x iki sayıları arkadaşlar elde edilecek. Daha sonra üçüncü adımda arkadaşlar tepe noktasını buluyoruz. Parabolün tepe noktası arkadaşlar aynı zamanda parabolün simetri eksenidir. Tepe noktasının apsisi aynı zamanda parabolün simetri ekseni, yani iki eşit parçaya bölen eksen. Önce R'yi buluyoruz. R arkadaşlar kökler toplamının yarısı, yani eksi b bölü iki a formülünden. K'ya arkadaşlar F R veya bir formülü daha var. Eksi delta bölü dört a ile hesaplanabilir. Genelde arkadaşlar K'yı bu <clears throat> F R yöntemiyle hesaplayabiliyoruz. Evet, şimdi buradan arkadaşlar şöyle devam edelim bir örnekle. Y eşittir fx, x kare dört x eksi on iki parabolün arkadaşlar <clears throat> grafiğini çizmeye çalışalım. Bu denklemde a eşittir bir, x karenin katsayısı sıfırdan büyük olduğundan parabolün arkadaşlar kolları dediğimiz gibi yukarı doğru. X eşittir sıfır için y eşittir x'in yerine sıfır yazdığımız zaman y'si eksi on iki. Y'ye sıfır yazdığımız zaman yani x kare eksi dört x eksi on ikiyi sıfır yapan değerleri bulmaya çalışacağız. Çarpanlarını ayırdık. Bu ifadeyi x'e x, eksi altı ile iki. Dolayısıyla x eksi altı çarpı x artı iki eşittir sıfır. Buradan birinci kök altı, x bir, ikinci kök arkadaşlar eksi iki geldi.
Üçüncü adımda arkadaşlar hatırlarsak tepe noktasının apsisini önce buluyoruz. Eksi b bölü iki a formülünden eksi. Denklemde b eksi dört bölü iki çarpı a'sı da bir olduğundan paydaya iki geldi. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört bölü ikiden r'si arkadaşlar iki. K'da dediğimiz gibi ikinin görüntüsünü bulacağız fonksiyonda. X gördüğümüz yere iki yazdığımızda ikinin karesi dört. dört çarpı iki sekiz, eksi on iki. Bu işlem de arkadaşlar eksi on altı yapar sonucu. Dolayısıyla tepe noktası iki virgül eksi on altı. O halde arkadaşlar, o halde tepe noktası iki virgül eksi on altı olan tepe noktası iki virgül eksi on altı. X eksenini arkadaşlar eksi iki ve eksi iki ve altı noktalarında kesen ve kolları yukarı doğru olan bu parabolü arkadaşlar çizmiş oluyoruz. Aynı zamanda bu nokta da arkadaşlar şuradaki nokta x'e sıfır yazdığımız zaman y kaçtı? Eksi on iki. Yani parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı da eksi on iki olarak eklenirse parabolün grafiğini tamamlamış oluyoruz. Evet, geldik başka bir örneğe. Y eşittir ax kare bx artı c'nin parabolüne göre a, b ve c'nin işaretlerini incelemeye çalışalım bu örnekte. Burada birincisi arkadaşlar, birincisi bir kere a sıfırdan küçük olmalıdır. Parabolün kolları aşağı doğru olduğundan, kolları aşağı doğru. Dolayısıyla a'nın değeri sıfırdan küçük. R değeri arkadaşlar burada bakın x eşittir R değeri burada. Dolayısıyla arkadaşlar, dolayısıyla R eşittir ne diyoruz? Eksi b bölü iki a. Bu değer arkadaşlar, bu değer sıfırdan, sıfırdan büyük olduğundan burada eksi ile a da eksiydi. Eksi ile eksinin çarpımı şu işlemin sonucu artı gelir b'yi almazsak. Demek ki işlemin sonucu artı olacağından b sıfırdan büyük. X eşittir sıfır için y eşittir c demiştik. Sıfırın görüntüsü x'in yerine sıfır yazdığımız zaman y ekseni kestiği noktanın ordinatı burada, yani c noktası. Dolayısıyla bu da x eksenin üstünde kaldığından c de sıfırdan ne oldu arkadaşlar? Büyük bir değer. X eksenini yine iki farklı noktada kesiyor. Hem x bir hem x iki, iki tane kökü olduğundan delta sıfırdan ne olmalıdır? Büyük. Delta dediğimizde b kare eksi dört a c. Bunu düzenlediğiniz zaman b kare dört a c'den de ne demektir arkadaşlar? Büyük. Bu bilgileri bu soruya göre elde edebiliriz. Evet, şöyle bir notla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada Burada birinci not arkadaşlar şöyle. A sıfırdan büyük y eşittir ax kare parabollerinin grafiklerini önce çizmeye çalışalım. Burada bir tane arkadaşlar mx kare, biraz daha içeriden nx kare, daha da içeriden bir kx kare parabolü çiziyoruz. Unutmayın, ax kare şeklindeki paraboller orijinden geçen, eğer katsayı sıfırdan büyükse kolları da yukarı doğru olan paraboller. Burada arkadaşlar burada kollar yukarı doğru olduğu zaman k sayısı n'den, n de m'den büyük olur. Yani x karenin yani x karenin katsayısı arttıkça parabolün kolları daralır. İkinci durumda yani a değeri negatif olduğu zaman arkadaşlar yine orijinden geçen bir parabol. Fakat x karenin katsayısı negatif olduğundan kolları nereye doğru olacaktır? Aşağı doğru. Burada arkadaşlar burada k küçüktür, n küçüktür, m olur diyoruz. Yani x karenin katsayısı bu durumda azaldıkça parabolün kolları ne olacaktır arkadaşlar? Daralacaktır. Dolayısıyla buradan da arkadaşlar bu sonuçları çıkartabiliriz diyoruz. Devam ediyoruz. Parabolde maksimum ve minimum problemleri nasıl çözülüyor? Birkaç soru üzerinden onu incelemeye çalışalım. Birinci örneğimiz şu şekilde. Basit bir örnek. Fx eşittir x kare eksi dört x artı iki k artı altı parabolün alabileceği en küçük değer sekiz ise k'nın değeri nedir? Dikkat ederseniz arkadaşlar kolları, kolları yukarı doğru olan bir parabolün tepe noktasında parabol ne yapar? Minimum değer alır. Kolları aşağı doğru olan parabollerin tepe noktasında parabol ne yapar? Maksimum değer alır. Dolayısıyla bu soru için arkadaşlar tepe noktasında minimum değer alacak. Zaten soruda da onu istiyor. O yüzden önce tepe noktasının apsis formülü, yani eksi b bölü iki a eksi parantezinde b'si eksi dört, a'sı bir olduğundan r'si iki. K arkadaşlar neydi? ikinin görüntüsü. Ne eşit olacakmış? sekize. ikinin görüntüsü sekiz ise fonksiyonda x gördüğümüz yere iki yazınca ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz artı iki k artı altı eşittir sekiz. Bunu bir adım düzenlediğimiz zaman iki k <coughs> artı iki eşittir sekiz. Dolayısıyla iki k eşittir altıdan k ne geldi arkadaşlar? K eşittir üç olarak elde edilecek. Evet, diğer bir örnek arkadaşlar.
Şöyle fx eşittir eksi x kare artı iki m eksi dört çarpı x artı m kare artı m artı bir parabolün tepe noktası, dikkat edelim, y ekseni üzerinde. Şöyle görselleştirebiliriz parabolü arkadaşlar. Tahmini çiziyoruz tabii ki. Kolları x karenin katsayısından dolayı aşağıya doğru. Tepe noktası arkadaşlar, tepe noktası y ekseni üzerinde bir parabol. Tepe noktası tam burada. O halde arkadaşlar ne olacak? Tepe noktasının demek ki apsisini sıfır. O halde tepe noktasının apsisi arkadaşlar neydi formül? Eksi b bölü iki a. Yani demek ki bu ifadenin sıfır olabilmesi için b'nin sıfır. B dediğimiz arkadaşlar burada fonksiyona geldik. X'in katsayısı yani iki m eksi dört sıfır olacaksa m buradan iki. M iki olduğu için arkadaşlar m'in yerine iki yazarsanız parabolde eksi x kare, burası sıfırlanıyor zaten. iki yazdık dört, iki daha altı, bir daha ne yapar? yedi. Yani fonksiyon eksi x kare artı yedi. Alabileceği en büyük değer tepe noktasının ordinatı isteniyor buradaki. Yani sıfırın görüntüsünü istiyoruz. X gördüğümüz yere sıfır yazınca da cevabı yedi olarak bulmuş oluyoruz. Evet, geldik başka bir örnek. Şimdi bu örnekte arkadaşlar f eksi üç iki kapalı aralığından bir a kümesine, a kümesi reel sayıların bir alt kümesi. Y eşittir fx, x kare eksi iki x eksi sekiz parabolün alabileceği en büyük yani max ve en küçük yani minimum değerlerinin toplamı isteniyor. Burada önce arkadaşlar tepe noktasının apsisini buluyoruz. Eksi b bölü iki a formülünden eksi b'si eksi iki, a'sı bir olduğundan r'si bir. Bakın bir sayısı arkadaşlar, bir sayısı, burada bulduğumuz r sayısı şu aralığın, verilen aralığın arkadaşlar yani eksi üç iki kapalı aralığın bir elemanı olduğundan önce f biri buluyorum. birin görüntüsü bir, eksi iki, eksi sekiz, eksi dokuz. Bir de uç noktalardaki değerleri buluyoruz arkadaşlar. Yani bir eksi üçün görüntüsünü bulacaksınız. X'in yerine eksi üç yazınca dokuz. Eksi iki ile eksi üçün çarpımı altı. Eksi sekiz ne yapar sonuç? yedi. Bir de ikinin görüntüsüne bakacağız. ikinin karesi dört. iki çarpı iki dört. Eksi sekiz. Buradan dörtler sadeleşti. Eksi sekiz geldi. Bulduğumuz bu üç değer arasından arkadaşlar büyük olan değer yani yedi parabolün alabileceği maksimum değer, küçük olan değer yani eksi dokuzda parabolün alabileceği minimum değer. Bu değerlerin toplamı da arkadaşlar ne yapar? Eksi iki yapar. Burada şöyle bir not düşebiliriz. Eğer Bu soru için değil ama diyelim ki bir, eğer bu verilen aralığın arkadaşlar bir elemanı olmasaydı burada K'yı da arkadaşlar K'yı da bulmadan sorunun çözümüne gidiyoruz. Yani K'yı bulmadan K değerini bulmuyorum. Sadece uç noktalardaki değerlerden büyük olan max, küçük olan minimum diye söyleyebiliyoruz. Evet, bu örneği de geçtikten sonra şöyle bir örnekle devam ediyoruz. Fx x kare eksi iki mx artı m artı bir parabolünün tepe noktalarının geometrik yerini veren denklem nedir? Şimdi önce R'yi arkadaşlar bulalım. R neydi? Eksi b bölü iki a. Yani eksi parantezinde burada a dediğimiz arkadaşlar bir. B dediğimiz x'in katsayısı eksi iki m. C dediğimiz yani sabit terimde m artı bir. Buradan sonuç arkadaşlar b yerine eksi iki m yazarsam iki m bölü ikiden m. Bu arkadaşlar tepe noktasının neyi? Apsis değeri yani x'i. Bu kalsın elimizde. K eşittir arkadaşlar neydi? F m. Yani x gördüğüm yere m yazacağım. M kare eksi iki m çarpı m iki m kare artı m artı bir. Bunu düzenlediğim zaman m kareden iki m kare çıkartırsam eksi m kare artı m artı bir. Bu arkadaşlar k'nın m türünden değeri. K dediğimde tepe noktasının neyi? Ordinatı. Şimdi buradaki arkadaşlar m ve k'dan kurtulmaya çalışacağım. Yani aslında y'yi x türünden yazmaya çalışacağım. M dediğim x'ti, k dediğim y. O zaman y eşittir. M dediğim yere de x'i yazıyorum. Eksi x kare artı x artı bir arkadaşlar ne oluyor? Bu parabolün tepe noktasının geometrik yerini veren denklem demektir. Evet, şimdi bir alt başlık olan arkadaşlar parabolde öteleme dönüşümlerini inceleyeceğiz. Burada birincisi birkaç tane tanım ifade verelim önce, bunları bir öğrenmeye çalışalım. Y eşittir fx parabolünün grafiği verilsin. A sıfırdan büyük olduğu zaman fx eksi a'nın grafiğini çizmek için bu parabolün grafiği yani y eşittir fx fonksiyonunun grafiği x ekseni üzerinde a birim nereye arkadaşlar? Sağa ötelenir. Yani örneğin fx eksi iki dediği zaman grafiği iki birim hop sağa öteleyeceğiz. Fx artı a'nın grafiğini çizmek için y eşittir fx fonksiyonunun grafiği x ekseni üzerinde a birim sola. Yani örneğin burada fx artı iki dese iki birim ne yapacağız? Grafiği x ekseninde bu sefer sol tarafa öteleyeceğiz. İkinci durumda da arkadaşlar b sıfırdan büyük fx artı b'nin grafiğini çizmek için Bu sefer de bakın b değeri fonksiyon arkadaşlar içinde değil dışında bir değer verildiği zaman, yani fx'in dışında bir değer, bu durumda y ekseni üzerinde öteleme yapılır. Artı b dediği zaman y ekseni üzerinde b birim yukarı, eksi b dediği zaman y ekseni üzerinde b birim aşağı öteleme yapmamız gerekiyor. Bunu en iyisi mi şöyle bir örnek üzerinden arkadaşlar anlatmaya çalışalım. Birinci örneğimiz şöyle. Fx eşittir x kare parabolü verilsin. Buna göre A seçeneği f iki x, fx eksi iki ve fx artı bir fonksiyonların grafiklerini çizelim. <clears throat> Önce x kare parabolü arkadaşlar hatırlarsanız kolları yukarı doğru ve orijinden geçen bu kesikli gösterdiğimiz parabol. f iki x fonksiyondan bilirsiniz arkadaşlar. X gördüğümüz yere iki x yazıyoruz. X gördüğüm yere iki x yazarsam işlemin sonucu dört x kare gelir. dört x kare geleceği için de arkadaşlar dört x kare geleceği için de burada arkadaşlar dört x kare parabolü şöyle oluyor arkadaşlar. Burada bir ufak bir hata. Şunu f iki x olarak arkadaşlar alacağız. Yani daha içeriden çizmemiz lazım. Şuraya arkadaşlar şunu da y eşittir, yani fx eşittir x kare parabolü. f iki x dediğimiz arkadaşlar dört x kare, yani dolayısıyla f iki x dediğimiz daha içeriden çizilen bir parabol. Konunun başında anlatmıştık zaten. Bunu bu şekilde arkadaşlar çizmemiz gerekiyor. Fx eksi iki arkadaşlar x gördüğümüz yere x eksi iki yazdığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Burada da x eksi ikinin karesi. Ne demekti bu? X kare parabolünü kesikli gösterdik. Bunu arkadaşlar x ekseninde iki birim, iki birim nereye? iki birim sağa öteleme yapılır. Yani x kare parabolü sıfırdaydı. iki birim hop sağa öteleyince grafik bu şekilde oldu. Y eksenini kestiği noktayı da arkadaşlar x'e sıfır yazdığınız zaman sıfırdan iki çıkarttık. Eksi iki, eksi ikinin karesinden y eksenini kestiği nokta dört. Fx artı bir arkadaşlar x gördüğümüz yere x artı bir yazınca sonuç x artı birin karesi. Bu da arkadaşlar ne yapıyoruz? İşte bir birim, bir birim sol tarafa doğru x ekseni üzerinde sol tarafa doğru öteleme. Yani x kareyi biliyorum önce. Bunu arkadaşlar bir birim sola ötelediğimiz zaman da buradaki arkadaşlar şu grafik neyi vermiş oluyor işte? X artı birin karesinin grafiğini vermiş oluyor.
Evet, devam edelim şöyle bir örnekle. Fx eşittir eksi x kare. Burada iki seçenekte fx eksi bir ve eksi f eksi x'in grafiklerini çizmeye çalışalım. Önce fx eksi bir, yani x gördüğümüz yere fonksiyonda x eksi bir yazdığımız zaman eksi parantezinde x eksi birin karesi olacak. Eksi olduğu için başında arkadaşlar önce eksi x kareyi kesikli çizgilerle çiziyorum. Burası eksi x kare parabolü. Bu parabolü arkadaşlar bir birim nereye? Bir birim sağ tarafa ötelediğimiz zaman eksi parantezinde x eksi birin karesini çizmiş oluyoruz. B seçeneğinde eksi f eksi x'e bakacağız. Eşittir, yani eksi parantezinde f eksi x. X gördüğümüz yere eksi x yazınca eksi ile eksinin çarpımından işlemin sonucu artı x kare geliyor. Eksi x arkadaşlar, eksi x kare parabolü şuydu hatırlarsak. Eksi f eksi x yani artı x kare parabolünü de zaten göstermiştik. Bu da artı x kare, çizimi bu şekilde tamamlayabiliyoruz. Evet, geldik başka bir örnek. Y eşittir fx, x eksi ikinin karesi artı bir parabolünün grafiğini çizelim demişiz. Şimdi adım adım şöyle yapabiliriz. Yani normal çizimleri de anlatmıştık konunun başında nasıl çiziliyor. Yani bu ifadeyi açıp işte birincinin karesi, çarpımların iki katı, ikincinin karesi düzenleyip tepe noktası, ordinatı, x ve y ekseni kestiği noktaları bulunup parabol çizimi yapılabilir. Sadece birazcık işlem uzar. Önce burada artı olduğu için önce artı x kareyi çiziyorum. Daha sonra burada x eksi ikinin karesi dediği için işlem önceliği sırasıyla şöyle gidelim isterseniz. Önce bunu iki birim sağa öteliyorum. Yani x eksi ikinin karesini çizmiş oluyorum. Artı bir dışarıda olduğundan bir birim, yani bir birim yukarıya ötelediğim zaman tepe noktası şurada. Bu şekilde bir birim yukarıya ötelediğim zaman tepe noktası iki virgül bire denk gelmiş oluyor. Buradan da arkadaşlar parabolü bu şekilde çizmiş oluyoruz. Burada y eksenini kestiği nokta da arkadaşlar bu fonksiyonda x gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfır eksi ikinin karesi dört artı birden, demek ki y eksenini kestiği nokta ne olacakmış? beş. Parabolün çizimini tamamlamış oluyoruz. Evet, geldik şöyle bir örneğe. Parabolü x ekseninde a birim sağa ve y ekseninde b birim yukarı ötelendiğinde gx x kare eksi dört x artı on parabolü elde ediliyor. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi birinci parabol denklemi x kare eksi iki x eksi dört. Bundan tam kare elde etmeye çalışalım. X kare eksi iki x tam kare olabilmesi için artı bir. Burada eksi dört var. Eksi dördün değişmemesi için bir eksi beş yazalım eksi dördün yerine.
Burası arkadaşlar x eksi birin karesi demektir. Eksi beş. Gx parabolüne gittik. X kare eksi dört x artı on. Tam kare olması için x kare eksi dört x yani artı onu dört artı altı olarak yazdım. Burası arkadaşlar x eksi ikinin karesi artı altı. X eksi birin karesi arkadaşlar dikkat ederseniz x eksi ikinin karesine dönüşmüş. Yani bir birim sağ öteleme yapmışız. Dolayısıyla a değeri, a değeri arkadaşlar bir. Burada a birim sağ ötelendiğinde eksi beşi de arkadaşlar artı altı olarak almışız. Bu şekilde değişmiş. Eksi beşten altıya on bir birim yukarı öteleme yapmamız lazım. Dolayısıyla b'nin değeri de on bir. Buradan a ve b sayılarının toplamı arkadaşlar on iki olarak elde edilir diyoruz. Evet, burada arkadaşlar parabol ikiye geçiş yapıyoruz.